Gel.
Günaydın komutanım.
Günaydın Mehmet.
İmzaladıysanız çarşı kağıtlarını alacaktım ben.
Bana bak. Arkadaşlarına da söyle. Çarşıda Hamza'ya mukayyet olsunlar. Yalnız bırakmasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Mektuplar gelmiş.
Evet komutanım, dün akşam geldiler.
Ver bakayım.
Bir emriniz var mıydı komutanım?
Yok. İyi izinler.
Sağ olun komutanım.
Ulan ikiz gibi olmuşsunuz şerefsizim ha. Köy yumurtası ikizleri.
Uy, neyimiz benziyor içi.
Dirsek teması.
Sen de burun, onda ağız, ikisi dışında her şey.
Hadi Hamza, hadi abi. Hadi geçin sıraya, dirsek teması, hadi dirsek teması.
Çok afilli olmuşlar ama ha. Ben de alacağım bir çift ayakkabılardan.
Hadi Jumbo geç sıraya da çıkalım biz de ya.
Hep bizi görüyorsun çavuş.
Hadi toplanın.
Şu arkada oturan arkadaş ne olacak?
Artistlere lafımız geçmiyor oğlum bizim. Torpili takmış dolaşıyor öyle.
Ne oldu? Canın torpil mi istedi sinyor?
Hadi abi, hızlı hadi.
Nasıl istersen.
Ya yeter babacanlar be. Ulan 9 senedir ilk defa bir nizamiyeden böyle namusumla normal normal çıkacağız. Onu da zehir etmeyin be.
İyi iyi.
Şişt, Ahmet Başçavuş geliyor.
Ne o? Kızılay'dan mı dağıttılar? <laughs> Herkes sakal tıraşın oldu mu?
Evet komutanım.
Hamza, sen de oldun mu?
Oldum komutanım, sinek kaydı, buyurun.
Herkesin üstü başı düzgün değil mi? Kapıdan çıkarken kontrol edeceğim, haberiniz olsun.
Benimki de düzgün komutanım. Yok yani hayır sorarsınız diye. Komutanım kusura bakmayın, ben heyecanlıyım da biraz. Yani böyle normal normal Fransız falan ilk defa çıkıyorum.
Hamza!
Hı.
Mehmet, dağıt bakalım kağıtları.
Emredersiniz komutanım.
Ferit! Osman! Yasin!
Ferit, al bunu.
Nevzat!
Eve mi yollayacaksın? Ne yapacaksan yap, bir daha içeride görmeyeceğim, tamam mı?
Cemal!
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Geç.
Cemal al.
Geç bakalım.
Halil! Kartopu!
Hadi bakalım.
Metin! Mustafa!
Ne zaman oldun oğlum sen tıraşını?
Bu sabah komutanım.
Faruk!
Bir saatte mi çıktı bunlar?
Melih!
15 dakikam var. Koş tıraşını ol gel.
Emredersiniz komutanım.
Koş!
Naci!
Geç.
Sağ olun komutanım.
İyi iyi geç.
Hamza.
Oh. Allah'ıma şükürler olsun be. Allah razı olsun babacan.
Hadi bakalım.
Geç. Hadi bakalım.
Cengiz!
Sen de geç. Geç.
Fikri! Tevfik!
Allah Allah.
Resul! Aybars!
Geç.
Arda!
Ya ben seni ne yapayım ya? Sayıyla mı gönderdiler oğlum seni başıma? Adam gibi çıkıp gitsene ya.
9 sene komutanım, dile kolay be.
Bana bak Hamza. Akşam vaktinde dön, yakarım çıranı.
Olmayan zamanın meydanında saat kulesinin bekçisiyim komutanım. Dilim dönmez, anlatamam derdimi. Ama tam vaktinde orada olurum. <laughs>
Yürü git lan. Yürü git manyak, yürü.
Anacığım, he benim. Vallahi müjdeye söyle. Az kaldı. Gelecek yaza beraber çıkacağız yaylaya.
Yani toplam bu mudur yani?
Ne bu mudur abi?
Oğlum yapacak bir şey yok. Çarşı çarşı diye tutturduğunuz bu mu yani? Öyle duruyoruz. Durmuyor muyuz?
Tamam duruyoruz. Oğlum bak, dışarıda olmanın dayanılmaz hafifliğini damarlarında hissetmiyor ha?
Oh. Yo, hissedemedim.
Hadi.
Ya ortak, kışla da olsaydık şimdi öğlen yemeği bedavaya gelirdi vallahi hiç olmazsa.
Ana, hayat sevincini yitirmişsin la sen.
Ne bu ya? Adam çarşıyı beğenmedi. <laughs>
Ya anacığım bir sus da. Ya bu biraz ben konuşayım.
Ne bileyim oğlum. Alışmamış çarşıda Hamza durmuyor demek işte. Ya yok mu şöyle egzantrik mirik lirik bir şeyler? He? Ya yok mu böyle çengi çalgı eğlence vur patlasın?
Var da parayla oğlum.
Askeriz bu oğlum. Vatan koruyoruz. Yok mu gönlümüzü eğleyecek bir şeyler ha?
Bak gördün mü?
Olmam abi. Hayt be!
Ama abicim onlar da parayla.
Ana şey mi o kızlar?
Yok be tosunum. Ama oğlum işte yani hani kafeydi çaydı derken onlar da aynı paraya geliyor.
Allah'a emanet ol anacığım. Kart bitmedi, arayacak var mı ula? Hamza, evi arayacak mısın?
İyi, arayalım. Eyvallah.
Ne yapıyoruz? Kahveye bir de.
Tamam, bana uyar. Da şu Hamza'ya mukayyet olalım abi. Peki ne yapacağız kahvede?
Ne yapalım? King atarız bari.
Bir seferde gitmeyelim la.
Yo yo, gidelim gidelim.
Olmaz uşaklar. Jumbo ve Tosun'la işimiz var bizim.
Ulan yine mi ya?
Bu sefer kesin tutacak Sinyor abi.
Hay Allah'ım ya.
hadi abicim Hadi.
Vay kızlar, bu ne güzellik böyle.
Ne haber?
Ne olsun? Takılıyoruz işte.
Ferit'le Mehmet yok mu?
Sosyete kahvesinde onlar.
Lan kafe lan. Kafe.
Kafe neyse işte ya.
Siz ne yapacaksınız?
Ne yapalım be Fato? Sabahın köründe salıyorlar bizi buraya. Boş caddelere takılıyoruz işte.
Dükkana uğrayın. Babam yeni çay demledi. Sıkılıyordur o da. Hadi gel.
Grazie. Uğrarız bir ara.
Vay çakallar. Demek ki Foto Foto ve Suzu ile buluşacaklarmış ha?
Aman. Tosun, Jumbo, hadi gidelim.
Şaka.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi bakalım, eyvallah.
Hadi eyvallah.
Kaldık 3 kişi ha?
Hamza abi de var, o da oynar.
Aa.
Aa, Hamza.
Ben de seni seviyorum. Anne. Ne yapıyoruz babacanlar?
Kahve diyor. King diyor. Geliyor.
Geliyor.